Tarçın tozunu evinizin kapısının önüne koyun ve ertesi gün sonuçlara inanamayacaksınız. Tarçını doğrudan evin altına da koyarak kullanabilirsiniz. Evine ve ailenize enerji getirmenin birçok yolu vardır. Pek çok insan tarçını sadece mutfakta kullanır. Evde ve işte negatif enerjiyi uzaklaştırdığı bilinen ve aileye şans ve bolluk çekmek için kullanılan, hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir sır içerir. Tarçın tozu yağ çekmek için güçlü bir bitkidir ve bolluk ve iyi şans getirir. Pozitif enerjiyi arttırır, çekiciliği güçlendirir, korumayı kuvvetlendirir ve negatif enerjileri ortadan kaldırır. Konsantrasyonu ve gücü harekete geçirir, sevgiyi çeker, finansal kazanımları destekler ve başarıyla iyi zamanlar için bir alan yaratarak profesyonel fırsatlar açar. Ardından hayatınız için istediğiniz tüm güzel şeylere odaklanarak ellerinizde tarçın tozuyla yıkayın. Tarçın tozunu hiç bu şekilde kullandınız mı? Çok az kişinin bildiği bir başka güçlü ipucu. Bir küçük torbaya biraz tarçın tozu ekleyin. Torbayı kapatın ve çantanıza ve cüzdanınıza saklayın. Ben her zaman cüzdanımda saklıyorum. Tercihen parayla birlikte mükemmel sonuç getirdiği inanılıyor. Ayrıca dolapta, çantada ve hatta giysinin cebinde de kullanabilirsiniz. Tarçın tozunu kullanmanın birçok yolu vardır. En iyi yol bir kavanoza küçük bir miktar koymaktır. Bir diğer önemli şey ise sarımsaktır. Tarçın tozuyla birlikte kavanoza birkaç diş sarımsak koyun. Bunu denediğinizde size yardımcı olacağını temin ederim. Ayrıca böcekleri uzaklaştırmak için de harikadır. Son olarak kavanoza sadece bir defne yaprağı ekleyin. Bununla iyi enerjiyi çekmenin birçok yoluna sahip olacaksınız. Binlerce insan bu eski numarayı takdir ediyor ve inanıyor. Bu tarz tüyolar için beni takip